Evet Volkan Bey, güzel bir oyun. 9-0'lık net bir galibiyet. Neler söylemek istersiniz?
Tabii skorun çok önemi yok. Öncelikle her iki takımı da kutluyorum. Centilmence mücadele ettiler. Ellerinden geleni yaptılar. Tabii skor bizim lehimize oldu. Ondan dolayı mutluyuz. Akkonakspor'un her zaman bir hedef var. Bizim hedefimiz playoff oynamak öncelikli. Geçen hafta çok kötü bir oyun oynadık. Yani bunu topçularımız da onlar da biliyorlar. Ama bu hafta güzel bir oyuna, güzel bir skorla kazandık. Onun için mutluyuz. Tabii lige ara verildi. Aradan sonra inşallah bu seriye devam edeceğiz. Önümüzdeki maçları kazanmak istiyoruz. Bir hedefimiz var. Akkonak Spor olarak playoff hedefimiz var. Bunun için futbolcularımız, yönetimimiz ve teknik heyetimiz elinden geleni yapacağına inanıyorum.
Volkan Bey, şimdi geçen hafta kaybettik dediniz Alparslan Spor'a.
Evet.
Çıktığınız rakibi tebrik ettiniz.
Evet.
Ben geliyorum burada yenilmenize rağmen bana röportajlar veriyorsunuz. Güzel bir şey bu bir hareket.
Yani
Ben kendi adıma teşekkür ediyorum. Böyle hareketlerin çoğalması dileğiyle iyi bir örnek olursunuz. İnşallah bu şekilde devam eder diye düşünüyorum. Diğer takımlara da.
inşallah. Yani şimdi Alparslan Spor evet 3-0 yenildik. Ben Alparslan Sayın yönetimini hocasını aradım ve Face'te sosyal medyada yazdım, tebrik ettim. Onlar da güzel dileklerini bulundular. Ya futbol ya da spor böyle olması lazım. Dostluk, kardeşlik, yenmek de var, yenilmek de var. İyi oynayan kazanıyor. Kaybettikten sonra suçu hakeme ya da diğer başka etki atmanın bir gereği yok. Yani kötü oynuyorsunuz, kaybediyorsunuz neticesinde yani. Ben tabii bu inşallah benim başladığım bir bu olay bir ilk olur. Bütün kulüpler yenilen yenen herkes birbirini tebrik eder. Biliyorsunuz görevim gereği de Amatör Spor Kulüp Federasyonu Başkan Yardımcısıyım. Biz zaten yönetim olarak ASKF'de de bu tür güzelliklerin olması istiyoruz. Fair play çerçevesinde herkesin dostluk içerisinde müsabakayı tamamlaması istiyoruz. O yönde bir girişimi oldu. Yok yani başka yapacak bir şey yok. Çünkü bu ülkenin dostluğa, kardeşliğe, birbirine sarılmaya ihtiyacı var. İnsanlar birbirini özledi, futbol özledi, futbol özledi, seyircileri özledi. Dolayısıyla bağırıp çağırmanın ya da kötü hareketler bunun hiç anlamı yok yani.
Değil mi?
Biz burada her zaman şunu, biz amatörüz. Biz burada milyon dolarlar kazanmıyoruz, milyon dolar da kaybetmiyoruz. Biz burada 3-5 tane genç çocuğu ya da bir mahalledeki insanları mutlu edebiliyorsak, onları birbiriyle yarıştırabiliyorsak, dostça, kardeşçe, biz bunu istiyoruz. Bu bize yeter yani.
Değil mi? Böyle hareketlerle daha da güzelleştirebiliriz sporu.
Kesinlikle tabii canım. Sadece bunu ben değil, zaman zaman diğer kulüp başkanları, yöneticileri de yapıyor. Biz de tebrik ediyorlar, arıyorlar. Şimdi mesela biz oynadığımız kulübün başkanı Yıldıray Çoban kardeşim, bizim yönetimimizde kardeşimiz. Onu da bizi tebrik eder, etti. Biz de onu tebrik ederiz. Her zaman beraberiz. Yenmek yenmek çok önemli. Skorların bir önemi yok yani. Önemli olan burada dostça, kardeşçe mücadele etmek. Özledik bugünleri.
<laughs> Evet. Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.